Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok acayip bir içerikle karşınızdayım. Rammus analizi yapacağım ama sadece bir Rammus analizi değil, Rammus'u yaşayan bir adamı analiz edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu adam ne yapmış onu söyleyelim öncelikle. Özgürümüz buraya koyar. Bu sezon, sadece bu sezon iki bin altı yüz maç Rammus oynamış. Geçen senede bin dört yüz kere oynamış. Yani bu adam iki senede dört bin maç Rammus oynamış arkadaşlar. Ya bence inanılmaz bir şey. Ya sadece bu seneyi göze alalım. iki bin altı yüz maç Rammus oynamak, sadece Rammus oynamak, Rammus'un her şeyini bilmek. Zaten böyle olduğu için de arkadaşlar adam Kore sunucusunda Master iki yüz üç yüz puanlarda takılan bir adam. Mantıken düşündüğünüz zaman Kore sunucusunda Master olmak, e sadece Rammus oynayarak bunu yapmak harbiden kolay değil arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Tahmin ediyorsunuzdur. Bir de Rammus'a bir güçlendirme geldi biliyorsunuz ki. Artık W'sunu bastığında yavaşlaması maalesef olmuyor. Yani maalesef demeyeyim, bu Rammus oyuncuları için iyi bir şey. Ben bu arada Rammus oynamayı çok seviyorum. Ee, oynayanları da izlemeyi de çok seviyorum. O yüzden bu tarz Rammus vesaire gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Ve arkadaşlar bu maçı analiz ederken de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu arada kuşları W'su sayesinde ne kadar hızlı aldığını gördünüz. Bu, bu maçı analiz ederken şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bir sezonda iki bin altı yüz maç çok dedik değil mi? Size bir adam analiz edeceğim yakında. bir iki gün kaldı. Bir sezonda beş bin beş yüz maç oynadı sadece bir şampiyonu. Bakın ve bu adam ligi düşük bir adam. Sadece izleyin ve görün. O, o analiz geldiğinde şok olacaksınız. Kesinlikle eminim. Burada mavi güçlendirmeyi almayıp Gromp'u alıp üçüncü seviye olmayı başardı. Şimdi üst koridora baskına gidecek ama şimdi buraya baskına gitmek kule altına gitmek demek. Yani buraya baskın diye bir şey yok. Jax burada bu adamın üstüne atlayacak hali yok. O yüzden burada bekliyor. Ha, şunu bekliyor olabilir. Taliyah buraya gelirse falan diye ama Taliyah da orta koridorda, tabii Rammus bunu bilmiyor. Hani Queen çok ittirdi ya. Burada Rammus hani Taliyah gelir diye düşündü derken burada Taliyah orta koridorda gördüğü gibi Rammus da oradan e, çıkmış oldu. Zac orta koridor yine. Garip garip orta koridor şampiyonları oynanmaya devam ediyor. Şimdi Taliyah'ı yakaladı. Bakalım hasarı ne seviyede? Ben onu da merak ediyorum. Hala kendisini göstermedi. Aa, çarpını atamadı orada. O biraz sıkıntı olmuş olabilir. Taliyah'ı şimdi arkadan yakalamaya çalışacak mı? Yakaladı ama öldürmeye hasarı yetecek mi? Ondan emin değilim. İşte W'sunun o değişimi nasıl fark ediyor görüyorsunuz. Resmen rakibini kovalıyor arkadaşlar ve burada Zoe Taliyah'ın sıçrasıyla beraber onu almayı başarıyor derken arka tarafta Zac yakalanmış.
Zac'i de düşürmeyi başarıyorlar ve Rammus'un o beklemesi güzel sonuçlanıyor. Oradaki W'sunun değişiminin ne kadar fark yarattığını umarım fark etmişsinizdir. Bakın Yampiri yengeç olmasına rağmen ulan şu Yampiri'yi alayım sonra alt koridora gideyim demiyor. Direkt olarak gidiyor. Çünkü koridoru nasıl yakaladığı çok önemli. Bakın burada sıçrası da var zaten. En kötü sıçrasını kullanır ama ona gerek bile kalmıyor ve rakibi sıçra kullanıyor ama arındırı olan rakibi orada E yeteneğini kullandığı için bence burayı olabildiğince kötü oynuyor. He, dipnot. Burada rakibinin arındır kullanıp kullanmadığını da Jinx'tir, Zilean'dır söylemesi lazım. Şimdi Rammus'un mantığını söyleyeyim. Bir ormancı olarak mesela atıyorum ormancı olarak düşünüyorum. Ulan alt koridorda bizimkiler ölmüş, adamların canları da az. Bu adam arındır kullanmıştır diyebiliyor adam. Ama bence yine de dediğim gibi bilmiyorsa eğer Lulu'ya onu yapması veya E yeteneğini kullanması her türlü daha iyi diyebilirim. Zac'le ufak bir kapışma, koridoru dondurmak adına. Koridorla oynarken Rammus'u kesinlikle W güçlendiriyorsunuz. Ama ormanda oynarken Q yeteneğini güçlendirmek her türlü daha iyi. Çünkü sağa sola koşarken, orman kampları arasında hareketlenirken vesaire vesaire Q yeteneğiniz bekleme süresi çok çok işe yarıyor diyebilirim. Burada iki orman kampını aynı anda ufaktan kesmeyi deneyebilir. Ama öyle bir şey hiç yeltenmiyor bile. Bir an önce beşinci seviye olup üst koridora yardım etmeye çalışacak büyük bir ihtimalle. Burada beşinci seviyede olmayı başardı. Bakalım şimdi üst koridora baskına gidiyor. Sıçrası var, onu unutmayalım. Kulenin altında yakalarsa orada Jax'ı falan direkt olarak düşürebilir. Aynen de öyle yapıyor. Gördüğünüz gibi sıçrasını kullanıp skoru almayı başardı Jax skorunu. Evet, Q yeteneğini üçüncü seviyeye getirdi. Bu arada bekleme süresinde azalmayı da tekrardan gösterelim. Bakın beşinci seviyede beş kırka düşüyor. Çok fazla bir düşüş bu. on saniyeden yarı yarıya düşmüş oluyor. Şimdi Bami'nin közü yanına da bir tane çivili zırhın alt eşyasını aldı. Fark ettiyseniz Bami'nin közünden yapılan herhangi bir eşyada bu kullanılmıyor. Ama bu, bu şampiyonun core item'ı diyeceğimiz, yani olmazsa olmaz. Bu şampiyona bunu almazsan olmaz abi. Yani atıyorum Zoe'ye sen kayıp cilt almazsan olur mu? Olmaz abi. Yani Hero'nun mantığı bu. Ne bileyim işte Aphelios'a sen gidip Rüzgar'ın Nididi ya da Kraken ya, yani o tarz bir fiziksel gidip atıyorum kayıp ciltli bir mitik eşya alır mısın? Almazsın gibi bir durum. Ya bu da o tarz bir garanti, mecbur alınması gereken şampiyon. altıncı seviyede oldu burada. Zoe'den de bubble geliyor. Burada çok güzel bir baskınla hem Zoe'nin güzel oyunuyla skor almayı başarıyorlar. Bakın az önce de yaptı. Söylemeyi unuttum. Burada da yapıyor. Ufak bitiyor. Tekrar söyleyeyim bunu. Bakın ultisini kullandı. Bekliyor. E yeteneğini hala kullanmadı fark ettiyseniz. Bak, bekliyor ve şimdi kullanıyor. Şimdi bakın buradaki E yeteneğini kullanma olayı C C chain, yani kitle kontrol uyguladığınız takdirde ya da takımınızdan birisi uyguladığı zamanlar ya da rakip sizden kaçmıyorsa kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Bekleyin, rakip sizden bir uzaklaşsın ki W'nuz artık yavaşlatmıyor sizi. Bir tık, bir tık böyle W'yu basıp rakibin arkasından koşturabilirsiniz. Böyle durumlar mevcut olduğu için E yeteneğinizi hemen kullanmamanız şiddetle tavsiye edilir. Lulu burada Zilean'ı düşürmeyi başardı.
Arka taraftan Zoe geliyor. Bakalım Lulu'yu yakaladı. Bakın E yeteneğini kullanmadı. Sonradan kullanıyor. Lulu ona vurmadığı için, hasar için. Jinx burada skor alıyor. Bakalım Aphelios kovalayacaklar mı? Q yeteneği geliyor ama arka tarafta Taliyah olduğu için kovalamayacak mı derken aynen kovalamıyor. Şu ana kadar oyunun her yerinde var. Yani üç sıfır iki oynuyor. altı skor var zaten. beşinde kendisinin parmağı var. Şimdi burada Q yeteneğini güçlendirmesinin artısı var tabii ki. Bunu unutmayalım. Çünkü her yerde olması için gerçekten bu değerli bir yetenek. Orta koridora koşturuyoruz. Bakın sürekli oyunumuz sağa sola koşmayla geçiyor. Ama şimdi şunu unutmayın. Siz de koşturacaksınız. Çünkü niye? Rammus şampiyonu siz doğru zamanda doğru yere baskın attığınız takdirlerde kesinlikle ve kesinlikle şey arkadaşlar, yani skor potansiyeliniz yüksek. Özellikle ve özellikle burada mesela bence Rammus için kötü bir durum var. Şimdi bakın onu bahsedeyim. Jax'a baskın atması çok kolay değil. Zac'e baskın atıyor. Evet ama Zac tank bir şampiyon, kaçma ihtimali var veya öldürmeme ihtimalleri var. Aphelios'un arındırı var. Şimdi şöyle düşünün. Orta koridorda Zac değil Orianna olduğunu düşünün. Bu da Zoe değil LeBlanc. Şimdi o Orianna nasıl yaşayacak? Anladınız mı demek istediğimi? Syndra için aynı şey geçerli. Şimdi diyeceksiniz ki abi Syndra oynuyorken işte ne bileyim E yeteneğimle Rammus'un Q'sunu bozarım. E ultisi var adamın. Q ile koşarken ultiyi bir koysa kafana direkt öldün. Yani bunlar değerli şeyler. Rammus için de aslında kötü bir durum söz konusu rakibin seçtiği şampiyonlar. Özellikle orta koridorda şampiyon ol, o, e, tank şampiyon olması kötü bir durum Rammus adına. Şimdi Chemtank alıyor burada. Turbo Chemtank zaten Rammus hız şampiyonu. Sağa sola koşarken, savaş başlatırken ne kadar hızlı giderse o kadar iyi onun için. Ve burada Turbo Chemtank eşyası da bu konuda baya baya işini görüyor diyebiliriz. Taliyah'ı alt koridorda görmüş olsa gerek, ben fark etmedim ama zaten kendi üst koridorunun da üstünlüğünü gördüğümüz için direkt olarak burada bir alamet başlıyor. Dakika on dörtten önce bu alameti almanız önemli. Eğer rakip dakika on dörtten önce alamıyorsa, ne bileyim alacak ve basacak yeri yoksa ejder bazen daha iyi olabiliyor. Ama genel olarak kesinlikle alamet her zaman daha mantıklı diyebilirim. Genel anlama baktığımız zaman. Ama tabii kullanmayı unutmayın. Düşük elo'da çok fazla dakika on dörtten önce kullanmayı unutan çok fazla insan oluyor. Siz onlardan olmayın. Bir şekilde gidin. Ya orta koridora bile açsanız gidin açın abi. Bir şey kaybetmezsiniz. Az önce bahsettiğim durum tam olarak bu. Bu Zac'e baskın atmak zor. Atsalar bile öldürmeleri zor arkadaşlar. Onu da hatırlatalım. Bu arada benim izlediğim, benim gördüğüm Rammus'larda çokça gördüğüm sihirbaz pabuçları. Yani ormanda bile sihirbaz pabuçları çokça tercih ediliyor. Yalnız yan tarafta Lulu'yu yakaladı. Ama Aphelios'un hasarı yetecek mi ona? Ultisi hala var bu arada. Ultisini kullanmadı. Aphelios da yandan yandan tırtıklıyor.
Tırtıklamaya devam ediyor diyelim. Taliyah gelmiş ama oradan bir şey çıkmaz. Oo, Zilean'ın olduğunu unuttum ben. Şimdi Zilean Rammus'un üstüne bombasını koyup üstüne hız verip Rammus'u inanılmaz bir şeye dönüştürebiliyor. Böyle de bir durum söz konusu. dokuzuncu seviye oldu. Q yeteneği beşinci seviye olmuş durumda. Bakalım şimdi neler göreceğiz. Evet, alameti gördüğünüz gibi kendi Jinx'e, yani bence taşıyıcısına açması güzel. He, burada Jinx kötü oynadı genel olarak maçta baktığınız zaman. yetmiş farm, otuz farm fark yemiş falan, bayağı kötü bir durumda ama yine de nişancı nişancıdır. Nişancı olmadan maçı kazanmanız bayağı bir zor. Zac geldi yalnız içeriye. Zac'in e, hasarından Jinx kaçabilecek mi orada bilmiyorum. Bayağı da hasar vurdu. Zilean ultisi orada Jinx'i hayatta tutacak mı? Zac bilerek hasar vurmuyor. Şu an oyun bayağı sıkıntıya geliyor derken orada Zilean ultisinden tekrar doğdu. Güzel bir taunt. Jinx bir otomatik saldırı. Aa, ölmedi. Zac'e vuruyorlar. Zoe'nin tutuşturuna düştü. Zac de düşüyor ama pasiflere ayrıldı. Oradan düşüremeyecekler. Aphelios taramaya devam ediyor burayı. Ultisini kullandı. Ultiyi kaçırdı. Aa, bu hiç olmadı. Şimdi bu Rammus şey Rammus, yani normalde Q güçlendirdiği için orada normalde Aphelios mesela Rammus'a vursa kendisi ölür. Ama bu Rammus Q güçlendirdiği için hani rakibe taunt attığı zaman direkt olarak rakip ölmüyor ya da inanılmaz saçma hasarlar yemiyor. E, o yüzden de burada onu unutmayın. Yani Rammus'sunuz ama Q güçlendirdiniz. Daha yavaş oynamanız, daha sakin oynamanız gerekiyor. Sakin derken tek başına sakin. Takım arkadaşlarınızla oynadığınız sürece sıkıntı yok. Ve Aphelios ve Zac ikilisi oyunu bayağı bir domine ediyor bu dakikaya kadar. Onu da belirtmek istiyorum. Zoe iki dört iki, Zac dört bir bir oynuyor. Aphelios dört bir üç oynuyor falan filan. Oyun bayağı bayağı sıkıntılı hale gelmeye başladı. Şimdi burada büyü direnci çizmesi aldı e, Rammus. Şimdi buradaki büyü direnci çizmesi, evet rakipte büyü hasarı gerçekten var. Ama bu kitle kontrol anlamında çok var mı? O biraz tartışılır. Tabii ki var. Yok değil kitle kontrolü rakipte. Ama hani bu büyü direnci çizmesini Rammus'a aldıracak kadar var mı? Ondan tam emin olamadım arkadaşlar. Dediğim gibi çok kötü değil ama sihirbaz pabuçlarını aldığı zaman Rammus inanılmaz bir hasar artışına sebep oluyor. Özellikle çivili zırh bittikten sonra çivili zırh burada önemli bir olay. Aphelios'un arındırı sizin için çok önemli. O yüzden kesinlikle Aphelios'un arındırını kontrol edin. Yani zamanını tutun, bir şeyler yapın. O önemli. Bir de burada ikinci W fullüyor Rammus. Ama ben bazı Rammus'larda E yeteneğini güçlendiren de gördüm. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Çünkü burada niye W değil E yeteneği güçlendiriyorlar diyorum. Şimdi E yeteneğini güçlendirdiğiniz zaman e, rakibe kitle kontrolünüz daha fazla oluyor. Şimdi siz W güçlendiriyorsunuz evet ama gün sonunda rakip size vurmadığı takdirde sizin o tanklığınız çok da bir işe yaramıyor aslına bakarsanız. İgnorlanabiliyorsunuz. Yani rakip size vurmadan hayatına devam edebiliyor. Öyle bir durum söz konusu olduğu için de sıkıntılı bir durum. Burada buraya kadar altına alıyor. Bakalım Lulu'nun kalkanıyla yaşayacak mı? Rammus burada tekrardan düştü. Oyun Her geçen dakika daha zorlaşıyor. Şimdi bakın, aslında bu maç bizim için çok güzel. Özellikle tank oynayan kardeşlerimiz için güzel bir örnek. Niye? Orta koridoru kötü oynuyor şu an. Nişancısı çok kötü oynuyor. Ve buradan bir tank olarak bu maçı buradan döndürmek için ne yapabilir? Şimdi biz bunu konuşacağız. Şimdi birincisi ne yapabilir? Aphelios'un arındırı yokken sıçrası, osu busu, chemtank, ulti multi bir savaş çıkartıp bir şeyler kazandırması lazım. Eğer Aphelios'un arındırının etrafında oynarsa kırmızı takım, sol tarafın şansını ben görmüyorum. Bunu net şekilde söyleyebilirim. Sağ takımın öncelikle hata yapması lazım. Çünkü nişancı bu kadar fark varken nişancılar arasında önce Aphelios'un hata yapması lazım. Oo, Jax yakalandı mı burada? Aynen yakalanıyor. Skoru da Jinx'e bırakıyorlar. İhtiyaçları olan şeyler bunlar işte. Ufak ufak skorlar. Devamında dediğim gibi zaten tanksınız. Bu şekilde oyun ilerlediği takdirde oyunu kaybetme ihtimaliniz çok yüksek. Şimdi böyle olduğu için de niye? Şimdi dümdüz oynarsanız nişancılar fark yaratacak. Şimdi burada çiviliniz de bitti. Eşya avantajınız var. Bir şekilde savaşmanız lazım. Rakibinde arındırı yok. Şimdi bu aralıkta birini yakalaması lazım ya da birilerini. Artık o kim olur onu ben bilemem. Yani o an pozisyon dışı kim varsa. Şimdi bunu yapamazlarsa eğer oyun geç aşamaya gittiğinde tabii ki sol takımın kompozisyonu bayağı iyi ama o süreçte ejder ruhunu alabilir kırmızı takım. Üstüne baron alıp oyunu çok daha öne geçebilirler gibi gibi durumlar. Şu an mesela oyun bayağı sıkıntılı durumda. beş iki dört oynuyor. Bu adam şunu diyor şu an. Ulan ben bu takıma daha ne yapayım? Alt koridora gittim, alamet açtım. Erken oyunda üst koridora gittim. Orta koridora geldim, skor ve skorlar verdim. İşte bu. İşte tam olarak size bahsettiğim olay bu. Ve Lulu da sıçra atıyor burada. Lulu'yu da yakalıyorlar. Jinx'e giderse skor çok iyi olur. Ve tam olarak bahsettiğim şeyin burada yaşanması benim hoşuma gitti açıkçası. Şimdi burada Zac olabildiğince hasar vurmaya çalışıyor Jinx'e. Ama Zilean'ın ultisinin olduğunu hatırlatalım. E, hatta hala kullanmadı Zilean ultisini gayet güzel bir şekilde. Ve Rammus orada yaşıyor. İşte arındırınız yokken ben korumadayım, ben güvendeyim diye düşünüyorsunuz. Ama çok uzaklardan Rammus, özellikle yeni ultisi, tabi yeni ultisi dediğim bayağı oluyor değişeli ama bu ultiyle uzaklardan savaş başlatabiliyor. Bu da çok büyük bir artı Rammus adına. Dediğim gibi bu arada W güçlendiriyorsa bence kesinlikle ve kesinlikle e, sihirbaz pabuçlarını alması bence güzel olurdu. Burada Zeki yakalayacak. Öldürebilir mi? Orası tartışılır. Ultisini kullansa bence öldürme ihtimali vardı. Ama ultisini kullanmak istemedi orada. Bu arada W'sunun bastığında da şimdi şöyle bir şey var. W'su değiştikten sonra bunu yapmış olabilir. Öyle de bir durum var. Ben onu unutuyorum hani. W güçlenmeden önce E yeteneği güçlendiriyorlardı ormanda ikincide. Ama burada W'yu hani W'su güçlendiği için artık yavaşlamadığı için de yapıyor olabilirler. Çünkü kendi hasarı da bayağı bir artıyor. Ultisini kullandı. Bence hiç gerek yok. yüzde yüz yakalamışlardı Taliyah'ı. Burada ultisi yok.
E, ultisinin olmaması bence kötü bir durum Rammus adına. Aphelios'a savaş başlatamayacağı anlamına geliyor diyebilirim. Orman dönmeyi tamamen bıraktı. Çünkü gerideyseniz arkadaşlar bir şekilde farklı bir şey yapmanız lazım. Yani dümdüz oynayarak gerideyken maç kazanamazsınız. He, şöyle kazanırsınız. Farmınız çok iyidir. Siz oyunda öndesinizdir. O zaman farm yapıp bir şekilde kazanabilirsiniz. Şampiyonunuz da geç oyun şampiyonudur. Ne bileyim Kassadin falan oynuyorsunuzdur, eyvallah. Ama atıyorum orta oyun falan şampiyonu oynuyorsunuzdur. Ya da çok geç oyunda takımınızda Jinx, Aphelios gibi nişancı farkları vardır. Yalnız burada Baron'a başlamışlar Quinn alt koridordayken. Bu biraz sıkıntılı bir tercih rakip takım için. Çünkü Rammus oraya girerse harbiden orayı darma duman edebilir. Lulu'nun W'su burada Rammus'u bayağı bir bozuyor. İçeriye giriyor Rammus. Aphelios da kalıyor. Bakalım Aphelios tuttu, arındırı kullanıyor ama orada Rammus'a çok hasar vurabileceklerini sanmıyorum ben. Hatta Aphelios'a vurmaya devam ediyor Rammus. Ve oradan kurtulmayı başarıyor mu diyecektim ki Rammus sıçrayla orada devam ediyor. Zek'e de E yeteneğini kullandı ama Zek umursamıyor Rammus'u. Hiç umurunda değil. Jinx arkadan geldi. Burada rakip takımdan ne kadar kişi öldürürse kırmızı takım o kadar iyi. Çünkü o bir dakika, ufak bir oyun geldi orada Rammus'tan. Şimdi bakın burada Jinx kapanını açıyor. Zek gitti oradan, E yeteneğini atıp geri çıkıyor. Kapana çekiyor rakibi. Gayet güzel oyun. Hoşuma gitmedi değil. Ve Zek burada düşüyor. Jax arka tarafa gitmeye çalışıyor ama yan tarafta Zek doğacak bu sefer Jax'la uğraşırken. O biraz sıkıntı. Harbiden de doğdu ama tabii ki orada Rammus yine E'sini kullanıp Zek'i düşürmeyi başarıyor. Şimdi rakip takım Baron aldı eyvallah ama dört kişi Baron'u kaybetti. Şimdi bu dört kişinin Baron'u kaybetmesi aslında mavi takımın çok, için çok iyi. Niye? Rakip takım Baron alıp oyunu bitirme şansını kaybetti. Şimdi bunu kaybettiği için de oyun bir şekilde uzu, uzayacak demek bu. Oyunun uzaması da mavi takım için her türlü iyi. Çünkü şu an savaşacak durumda çok değiller. Savaşacak durumda olmadıkları için de oyunun uzaması gerekiyor. Atıyorum Aphelios'la Jinx arasındaki eşya farkının azalması gerekiyor gibi durumlar arındırıyor Aphelios'un. Onu unutmayalım. Şimdi bir polimorf geldi orada. Arka taraftan Quinn geliyor. Aphelios'a bir gördüğünüz gibi E yeteneğini attı ve Quinn arka tarafta düşürmeye çalışıyor ve Rammus'a gidiyor skor. Jax şimdi bir şeyler deniyor ama Jax'ı tabii ki oynatmayacaktır. E yeteneğini de orada atıyor. Bakalım Jinx yan taraftan geldi. Yine buradaki takım savaşını Rammus resmen hani Aphelios'a oyun oynatmadı. Gördüğünüz gibi arındırı yokken. Şunu söyleyeyim. Bu tarz maçlarda gidip Q S S yani civalı kuşak alabilirsiniz. Ve şimdi bakın az önce Baron'u kaybeden kırmızı takım şimdi üstüne galibiyet koşulu olan bir diğer ejderi kaybetti. Şimdi bunu da kaybettikleri için arkadaşlar oyun her türlü on dakika minimum, bakın minimum on dakika uzar. Mavi takım hiçbir şey yapmasa. Çünkü niye? Kırmızı takım iki tane ejder alması on dakika minimum. Şimdi on dakika sonra da Jinx farm yapmaya devam ederse, çok büyük olaylar olmazsa Jinx en az Ebedi kılıcını da alır oraya. Ya da işte Dominik artı A M K kılıcını alır, tek kılıcını. Bu da onun için yeterli bir durum. Bunlar bence çok güzel hamleler. Yani kırmızı takım için bu arada hatalı oyunlar. Onu da söyleyeyim ama kesinlikle Rammus'un orta koridorda şurada Aphelios'u yakaladığı yer bence en kritik nokta arkadaşlar. Şimdi Gargoyle aldı. Burada Gargoyle ne kadar mantıklı ben bilmiyorum. Yani rakipte çok fazla büyü hasarı var. Zac hasar, büyü hasarı vuruyor. Jax kısmen vuruyor. Taliyah var. E biraz da zırh lazım adama. Aslında Gargoyle iyi. Ama burst hasar, anlık hasar dediğiniz zaman sağ takımda anlık hasar yok. O konuda biraz zayıf kalıyor Gargoyle. Ama bence yine de genel anlama baktığımız zaman büyü direnci oradaki işe yarayan bir şey. Zırh zaten işe yarıyor. Rakipte Aphelios bayağı güçlü durumda. O yüzden çok da kötü diyemeyeceğim yani. Donmuş yürek alsa diyebiliriz normalde ama donmuş yürek Rammus'a genelde tercih edilen bir eşya değil arkadaşlar. Çünkü donmuş yürek aldığınız takdirde rakibin siz E yeteneğini kullandığınızda size attığı otomatik saldırı yavaşladığı için daha az hasar vurabiliyorsunuz rakibe. Öyle bir durum var. O yüzden genelde daha farklı eşyalar tercih edilebiliyor. Randuin falan daha iyi olabilir mesela, atıyorum öyle bir şey tercih edeceksiniz. Rakibi de yavaşlatmış oluyorsunuz. Şimdi bakın Rammus Fog of War'da duruyor. Yani körde duruyor. Zilean bir hız verip kendisi Champ Tank bastığı gibi herhangi birini yakalayabilirler. Gördüğünüz gibi Taliyah'ı kovalıyorlar mesela. Bu Taliyah nasıl kaçacak bu Rammus'tan? Mümkün değil. Sıçra atıyor gördüğünüz gibi. Şimdi Rammus'un kör noktada durmasının nasıl bir kazancı var takımına kendiniz görün. Bunlar önemli şeyler işte. Rakibin sıçrasını aldın. Bu ayrıyetten şunu sağlıyor. Rakip takım haritanın herhangi bir noktasında aa şurada minyon varmış ben gideyim vurayım. Aa burada bu varmış ben gideyim vurayım diyemiyor. Bunları diyemediği için de sizin takım arkadaşlarınız oyunun belli dakikalarına kadar güzel güzel farmlarını yapıyor. Oyunun geç aşaması için eşyalarını tamamlıyor. Mis gibi oyun oynamış oluyor. Bence kesinlikle bu tarz ormancıların, ya savaş başlatacak ani ormancıların kör noktada durmaları, kendilerini göstermemeleri çok değerli. Bunu söyleyebilirim. Arka tarafta Jinx yakalandı. Taliyah'a şöyle bir koştu. Lulu sıçra attı ama Zilean ultisi geldi ona ve Taliyah'ı düşürecek bir Rammus var orada. Şimdi Aphelios'a bir ulti ile gidebilir Rammus. Onu söyleyebilirim. Ama gitmeyi tercih etmiyor bu dakikaya kadar. Ön tarafta takım arkadaşlarının önünde tanklamaya devam ediyor. Ultisini hala kullanmadı. İnanılmaz bir tanka dönüşmüş durumda şu an Rammus. Gördüğünüz gibi Quinn arka tarafta Jax'ı düşürdü ve şimdi arka tarafa koşturabilir arkadaşlar. Ultisi de var. Ultisini de kullandı. Arındırı var rakibinin ama hiç önemli değil. Çünkü W'su artık yavaşlatmıyor. O yüzden otomatik saldırısıyla çok rahat düşürebiliyor. Şu an W'suyla dokuz yüz zırhı oluyor arkadaşlar. Daha Gargoyle'ını kullanmadı. Ya bu Rammus'u öldürmeleri rakibin imkansız. İgnorlamaya çalışıyorlar. Yani Rammus'u umursamıyorlar.
Rammus önde takılsın işte falan filan diyorlar. Biz arkayı öldürelim. Ama Rammus önde durup çok güzel bir şekilde gidip Aphelios'a ulti atmayıp hani Aphelios'u öldüreyim bizimkiler ne yapıyorsa yapsın mantığıyla değil de Aphelios zaten geride. Ben Aphelios'a gitmeyeyim. Öndeki Jax'ı arkaya götürmeyeyim falan filan yapayım mantığıyla oynadığı için çok daha iyi oldu diyebilirim. Ve Taliyah'ı yakalıyorlar. Kitle kontrole uğramış bir Taliyah'a da çok rahat bir şekilde skor almış oluyor. Jax şimdi Rammus'un üstüne atladı ama e, bakalım öldürebilecek mi? Gargoyle'ı şimdi bastı. Tabii ki orada düşürmesi çok zor Jax'ı ve Jax kendisi düşmüş oluyor. Bu arada E yeteneği güçlendirme olayını söylemiştim ya Q'dan sonra. Ben onu kesinlikle geri alıyorum. Bence değişiklikten sonra ya belki bir iki kere E yeteneğini önceden verebilirsiniz ama W güçlendirmesi gerçekten çok değerli. Bunu görmüş oldum. Yani W'sunun sadece kendi otomatik saldırısı bile bayağı iyi durumda. Şimdi ölü adamın zırhı aldı. Zaten Zilean hız veriyor. Üstüne Turbo Champ Tank basıyor. Bunlarla inanılmaz hızlar olmasına rağmen bir de ölü adamın zırhı alıyor. Şimdi bu ölü adamın zırhı ne yapıyor aynı zamanda? Rakibe ilk attığınız otomatik saldırınızı ekstra hasar veriyor. Bu da Rammus'a ufak da olsa hasar avantajı veriyor. Şimdi Rammus'la şunu yaşayabilirsiniz çünkü. İşte ne bileyim herhangi bir tankla da yaşayabilirsin bunu da. Hani ne bileyim adama dalarsın, her şeyini atarsın, yüzde yirmi canı kalır veya yüzde on canı kalır. O yüzde onla seni öldürebilir. Ama öyle bir şey mü- mümkün gözükmüyor şu an. Ve Taliyah'ı direkt olarak düşürmeyi başardılar. Q yeteneği geldiği gibi ultisini kullanabilir arka tarafa. Ona bakıyorum şöyle bir. Aphelios'a gidecek mi diye. Aphelios'a gitmeyi başarıyor. Ve Aphelios'un yaşadığı duruma bakar mısınız arkadaşlar? Herhangi bir şekilde kaçamıyor. Vurmasan artık W ile sürekli seni kovalıyor. O da sıkıntı abi bak. Hani artık öyle bir boyuta geldi olay. Sıçra atacak mı oraya? Attı. Lulu'ya da otomatik saldırılarını vuruyor. Onu da düşürüyor. Yani şu an bu şampiyona bir çözüm gerçekten yok arkadaşlar. Şu andan bahsediyorum. Tabii ki maçın erken aşamalarında yaptığınız hamlelerle Rammus'u tabii ki geriye düşürebilirsiniz. Ama Rammus bu ana geldiği zaman maalesef ki durdurması inanılmaz bir güç pozisyona geliyor. Dediğim gibi önceden Rammus W bastığında ona vurmayıp kite'layabiliyordunuz. Ama artık W bastığı için Rammus peşinizden kovalıyor ve çok rahat bir şekilde sizi düşürmeyi başarıyor. Ve burada arkadaşlar rakip takım artık teslim oluyor. Yapabilecekleri herhangi bir şey yok. Kendiniz gördünüz zaten. Rammus kesinlikle eskiden oynanabilirdi zaten. Bence daha da oynanabilir. Hatta bayağı iyi duruma gelmiş diyebilirim özellikle bu W değişikliğinden sonra. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bir şeyler görmüşsünüzdür. Lütfen o ufak trikleri kullanmaya özen gösterin. Orman dönme olayında da bahsetmeme gerek yok. Zaten W'nuzu açıp çok rahat orman dönebiliyorsunuz. Bugünlük bizden bu kadar dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.